Evet, hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Emaze eğitimiyle birlikteyiz. Emaze, şöyle ben bir Google hesabımla giriş yapayım Emaze'e. Google'dan Emaze yazalım. Bildiğimiz üzere hani <clears throat> ki bunun ayrıca Emaze'in mobil APK yazdığımızda telefonda kullanabileceğimiz yine Emaze'in mobil uygulaması da var ayrıca. Mobil olarak da bu web aracını kullanabiliyoruz. Benzer içeriklerle, benzer şekillerde bir içerik oluşturabiliyoruz ayrıca. Bir sunum yapma aracı. Yani Emaze kullanan bir öğretmen dersinde faydalı olabilecek bir sunum hazırlayabilir, içerik hazırlayabilir. Fakat bu içerik sıradan bildiğimiz PowerPoint gibi değil. Bu içerik birincisi fotoğraf albümü şeklinde olabiliyor. İkincisi web tabanlı bir ücretsiz sunum ve paylaşma imkanı sağlıyor. Daha sonrasında ayrıca Emaze kullanarak bir web sayfası, bir blog oluşturabiliyoruz ve bunları yayınlayabiliyoruz. Yani yayınlamak ne demek? Bir internet sitesi olarak bunları ayarlayabiliyoruz. Yani bunları internet sisteminde yayınlayabiliyoruz. Daha sonra web sayfasından sonra bir kartpostal, tebrik kartları, e-kart gibi bir takım işlemler yapabiliyoruz ve bunları yine paylaşma imkanımız var. Bunlar dışında çalışmalarımıza dışarıdan resim, video, yani bir içerik ekleyebiliyoruz. Bilgisayarımızda var olan içerikleri Emaze programına dahil edebiliyoruz. Bir sunum oluşturabiliyor ve bu sunumları sırası şeklinde, ardışık şekilde hazırladığımızda, yani geçiş zamanlarında bunlara efekt ekleyebiliyoruz. İşte animasyon tarzında geçiş efektleri falan verebiliyoruz. Ve Emaze hesabımız, sistemde Emaze hesabımıza girip bu hesabımız içerisine bir arşiv oluşturabiliyoruz. Mesela nasıl Canva'da bir resim oluşturuyorduk. Daha sonra tekrar o hesabımızla, hesabımız derken Gmail hesabımız veya Hotmail neyse artık hani e-mail adresimizde oraya giriş yaptıktan sonra bir arşiv oluşturuyor ve yine Emaze bu imkanı da bize veriyor. Bunları Emaze'den yapabiliyoruz. Ben Emaze'e giriş yapmak için kullandığım web sayfası şöyle Emaze, E M Z, Emaze yazdığımda Google'a ilk çıkan web sayfası emaze.com. Bu adresten giriş sağlıyorum. Şimdi Emaze'de bir öğretmen Emaze'i niye kullanır? Biraz önce anlattığımız içeriklerden sebep kullanabilir. Bu birincisi. Bir diğeri Emaze kullandığımız ortam, yani burada bir dosya falan indirme yok. Yani hocam ben burada bir animasyon hazırlayayım, bir dosya hazırlayayım, bir şey yapayım. Bunu bilgisayarıma indireyim, böyle bir şey yok. Hani var ama ücretli olarak bunu yapıyoruz. Yani şurada İşte Upgrade falan buraya tıkladığımızda belli başlı ücretler var ve bu ücretleri verdiğimiz takdirde nelerin bize açılacağını, neleri kullanabileceğimizi söylüyor. Yine bunlara bakabilirsiniz.
Şimdi
Şurada satın alma bölümlerinde şu özelliği anlatayım. Bir hesapla giriş yaptıktan sonra <clears throat> 5 farklı proje, yani 5 proje indirme hakkı veriyor size. Ayrıca bir PDF dosyası indirme hakkı veriyor. Ben kendi hesabımdan giriş yaptım şuraya. Siz nasıl giriş yapacaksınız onu anlatayım. Bunu da yine bir Yandex'le yapabilirim. Yandex'le sağlayayım mesela şöyle. Yandex'e işte Emaze yazdığımda çıkan web sayfasında sağ tarafta şurada dil seçeneği olarak Türkçe yok ama bunu İngilizce veya farklı şekillerde diğer dilleri seçebiliyorsunuz ya da sağ klik yapıp Türkçe çevirebilirsiniz. Burada login veya sign up seçenekleri var. Sign up deyip burada mail adresinizle ve bir şifre oluşturarak kaydolabiliyorsunuz. Kaydolduktan sonra tekrar login diyerek giriş yapıyorsunuz. Giriş yapmak gayet kolay. Çok mail adresi, mailinize de bir şey göndermiyor zaten. Direkt onaylanıp girebiliyorsunuz web sayfasına. Şimdi Emaze'i kullanmayı anlatalım. Açtığımda web sayfasını Home, My, Share ve Explorer diye 1, 2, 4 tane bölüm var. Benim tavsiyem şudur. Emaze gibi bazı web araçları var arkadaşlar. Yani bu web araçlarını kullanırken Türkçe dil desteği, şu mesela sağ klik yapıyorsunuz, Türkçe diyorsunuz ya. Bazılarını Türkçe kullanın ama bazılarını kullanmayın. Yani hocam ben ekran tamamen İngilizce kullanamıyorum. Sağ klik yapıp Türkçe diline çevir deyip kullanırsınız. Gayet normal bir şeydir bu ama ve bu araçları kullanırken hani bazen sayfa yenileniyor, donuyor gibi. Burada mümkün olduğu kadar İngilizce kullanmaya çalışın. Ben Türkçe olarak anlatmaya çalışacağım ama internetim el verdiği sürece hız açısından ve yapmış olduğunuz sunumların birbirine karışmaması açısından mutlaka Türkçe kullanmaya, İngilizce kullanmaya gayret edin. Şimdi F, benim paylaşılan ve keşfetmek bölümü var. Önce şu keşfetme bölümünden başlamak istiyorum. Bu ilham bölümü birçok web araçlarında var. Bu web aracını ilk defa kullanıyorsanız, işte Emaze gibi web araçlarını ilk defa kullanıyorsanız tavsiyem şudur. Mutlaka ilham bölümlerine, keşfetmek bölümlerine mutlaka ve mutlaka bakın. Çünkü bir web aracını hiç kullanmamışsanız ve ilk defa kullanacaksanız ilham bölümünü bir gezmeniz, orada bir turlamanız size çok şey katacaktır, tecrübe katacaktır. Yani mesela infografik bir sunuma denk gelirsiniz. Ha vay be, bak demek buradan infografik oluşturabiliyormuş. Bak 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 şunlar da varmış. Bak ne kadar güzel. Yani bilmediğiniz birçok şeyi o keşfetme bölümünden öğrenebilirsiniz. Mutlaka giriş yaptığınızda keşfetme bölümündeki daha önce hazırlanan şuradaki içerikleri mutlaka en azından 5, 6, 7 tane şöyle bir göz atın. Nasıl bir şey olduğunu hakkında bilgi sahibi olursunuz.
Benim yapmış olduğum image'ler var. Kendi image'leriniz ve paylaşılan image'leriniz var. Ben bir tane yeni bir image oluşturuyorum burada. Image'de 5 farklı kategori var. Bunlar içerisinde sunum, internet sitesi, blog, e-kart ve fotoğraf albümü ve bunlar gerçekten her biri çok ama çok değerli ve çok güzel efektleri olan, görselleri olan paylaşımlar. Ben bunların şöyle her birinden bir tane örnek yaparak dersime devam etmek istiyorum. Mesela sunumla başlıyorum. Bir şablon oluyor bunlar ve bir şablon seçtiğinizde zaten size örnek olarak birçok şablon çıkartıyor karşınıza. Diyor ki bunları yapabilirsin diye. Bunlar dışında sol tarafta arama menüsü çıkıyor. Yani sen şu an sunumu seçtin ama ne tarzda bir sunum istiyorsun? İş, eğitim, sanat, pazarlama, satış mı? Eğitim alanında bir eğitim alanı tıkladığımda beni alt tarafta eğitim kategorisine, education kategorisine götürecek. Ve orada var olan içerikleri, bakın şu an dil desteği İngilizce, Türkçe olduğu için çok ağır ve yavaş çalışıyor. Bakın şu an İngilizce yaptım, nasıl hızlandı. Yani Türkçe bazen bizi yavaşlatabiliyor. O yüzden İngilizcenizi ise kesinlikle Türkçe kullanmamaya gayret edin. Benim gibi İngilizce durumunuz biraz zayıfsa ve kullanımda ve telaffuzda <laughs> zorluk yaşıyorsanız arada bir Türkçe kullanabilirsiniz. Education seçtiğimde burada bana var olan kullanabileceğim görselleri gösteriyor. Mesela şunu kullanmak istiyorum dedim. Kullanmadan önce preview, yani bir görünüme bakıp nasıl bir şey olduğuna bakabiliyorsunuz. Bu bir tane web aracı vardı. Müze oluşturma web aracı, Artsteps gibi. Ona benziyor aynı. O şekilde böyle bir sunum. Evet, gayet beğendim. Tamam. Edit diyorum ve düzenlemeye başlıyorum. Burada var olan sunum içerikleri var. Bunları size hazır veriyor ve siz kendi resimlerinizi, kendi görsellerinizi kullanarak bunları değiştirebiliyorsunuz. Galeri bölümünde şurada bakın içerikler var. Bunları kendiniz değiştirip sunumuza katabiliyorsunuz. Import şuradan mesela bir evet, şunu seçeyim, şunu da sileyim, şunu da sileyim. Şuradan add diyerek, yani add bir ekleme diyerek size sunumla alakalı kendisinin vermiş olduğu ya kendisinde var olan efektleri kendiniz seçebiliyorsunuz. Mesela add dediğiniz, ekle dediğinizde bu seçtiğiniz temaya özel şu eklentiler var. Bunlardan diyor hangilerini kullanmak istiyorsun? Ben bir tane grafik oluşturdum. Evet, bunu kullanabilirim dedim. Seçtim. Daha sonra bir şey daha seçmek istiyorum. Mesela şöyle bir ne olabilir? İşte bir görsel şu olabilir mesela. Şunu seçtirsin. Bunu yapayım. Buraya yine bir resim, bir fotoğraf eklerim. Ve geliyorum, başlıyorum. Mesela buraya işte ne yazayım? İçeriğini kendime ait bir şey olsun. İçerikler.
Buraya mesela kendisi var olan bir fotoğraf eklettiriyor size. Fakat ben bu resmi istemiyorum dedim. Bu resmi silmek istiyorum. Dışarıdan bir imaj dosyası ekleyebiliyorum. My dediğimde burada daha önce yüklediğim görseller var mesela. Bunlardan bir tanesini seçebilirim veya browse deyip bilgisayarımdan bir görsel ekleyebilirim. Mesela şu görselimi seçtim ve ekliyorum. Ekledikten sonra görselinizle alakalı işte büyütme ayarları yapabilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Ya da şuradan kenarlık resmi kırpma yapabilirsiniz. Yani fazlalık yerlerini kesebilirsiniz. Veya resme tıkladıktan sonra bir çerçeve özelliği var. Bu çerçeveyi kalınlaştırıp veya sıfırlayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilir veya tamamen kaldırabilirsiniz. İşte şurada bir takım ses şeyleri var. Yani bu görünüm şeyleri var. Hani animasyon tarzında onları ekleyebiliyorsunuz. Veya resmi döndürüp farklı şekillerde efektler veya değişik şeyler verebiliyorsunuz burada. Bu benim birinci sunum şeklim mesela. İkinci sunum şeklimde bir farklı bir resim eklemek istiyorum. İşte eğitimlerle alakalı eğitimler dedim mesela. Buraya bu sefer eklediğim diğer bir resmi eklemek istiyorum. Hatta buraya bir resim ekledikten sonra üçüncüye bir video ekleyelim mesela. Şunu da yine şöyle sıfırlayayım. Güzel bir görüntü olsun. Şöyle alternatif öneriler dedik. Alternatif öneriler. Bunu da bu şekilde ekledikten sonra üçüncü şeklinde bir grafik vardır mesela. Burada şu dilimleri mesela şuraya bir liste, hatta bunun şeklini falan da değiştirebiliyorsunuz. Şurada F1'e bastım yanlışlıkla. İşte 1, 1, 3, 4 şöyle farklı şekillerde sayısal bilgiler girerek gördüğümüz gibi şekli de değiştirebiliyorsunuz burada. Yani sizin belirlediğiniz bir şekil olabiliyor. Ya da bu şekilde gayet güzel, bu kalsın diyorsanız bunu yine düzenleyebiliyorsunuz. Mesela buraya kendiniz bir istatistik oluşturdunuz. Nedir? Türkçe mesela okul olarak bir deneme sınavı yaptınız veya işte bir içerik hazırladınız. Matematik neyse burada kendiniz istatistikleri belirleyip ona göre bir şey oluşturabilirsiniz. Grafik oluşturabiliyorsunuz kısacası. Son slaytımda da ben bir tane video eklemek istiyorum mesela. Şöyle şunu sileyim. Yine bunu da sileyim. Bunu da kalsın, bu da kalsın. Buraya bu sefer bir medya olarak embed ekmek istiyorum. Mesela ve birazcık da büyüteyim. Evet, bu şekilde bir içerik ekledim. Video ile alakalı yine bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Şöyle bir Türkçe'ye çevirirsem yine bunları görebilirsiniz. Umarım takılmazsa tabii.
Evet, bazen kısa yolları falan size gösteriyor ki bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Kesme, yapıştırma ve kopyalama ile alakalı. Videoya tıkladığımda şöyle video ile alakalı bir, evet, video ile alakalı aralık zaman, yani belli bir zamanlar aralığında bu videoyu ekleyebiliyorum veya sessize alabiliyorum, sesini kısabiliyorum veya bu sayfayı açtığımda otomatik olarak videonun oynamasını istiyorum gibi bir takım ayarları var ve bu şekilde sunumum bitiyor. Yani şu an sunum tamamen bitti. Bunu paylaş dediğimde bir link veriyor bana ve öğrencilerimle veya okulumla bu linki paylaşabiliyorum. Mesela şu şekilde bir link. Kopyalıyorum bunu. Mesela grubumun chat bölümüne yazıyorum veya okul grubumda neyse artık paylaşıyorum. Şu şekilde paylaştım. Bunu dışarıdan biri açtığında şu şekilde tıklıyor ve direkt olarak sunum sayfasına gidiyor. Hocam ben Emaze'de bu sunumumu hazırladım ve okula gittikten sonra açabilir miyim diye soracak olursanız Emaze programını falan hiç gerek yok. Sadece bu link okul adresinden bu linki açmanız yeterli olacaktır. Mesela sunumumu şöyle tam ekranda bir açayım. Bu şekilde ilk slaytım, bu şekilde ikinci slaytım, evet şu şekilde üçüncü slaytım ve şu şekilde de dördüncü slaytım. Yalnız ben en sona şey eklemiştim. Ziya Hocam eklemiştim. Evet. Onu sanırım kaydetmedi. Bir daha paylaş diyeyim. Tekrar bir sayfamı yenileyeyim. Son slaytımı sanırım kaydetmedi. Öyle bir hata oldu herhalde. Yani çok da önemli değil de önemli olan içeriğini anlayabilmemiz, anlamamız. Şöyle bir tekrar yenileyeyim burayı. Ve görüntülenme sayısı, beğenilmişse şurada kalp, beğenilme sayısı veya favoriler eklenmişse favori sayısı gibi. Evet, şu şekilde son slaytıma bir geleyim de. Evet, şu an geldi. Şöyle son slaytıma geldiğimde de evet, gelir gelmez şöyle videomu başlatıyorum ve videoda yine ekleyebiliyorsunuz ve sesi de yine orijinal şekilde çıkıp hatta bunu tam ekranda yapabiliyorsunuz. Yani Emaze'i kullanırken şöyle bir şey var. Hani hocalarım Emaze kullandığı takdirde Emaze ile alakalı bir dosya indirmek sizin çok işinize yaramaz. Yani bu dosyaları PDF olarak indirseniz sizin yani şu şekilde inecektir ve yani soldaki görünümdeki gibi ve bir şey katmayacaktır yani size. Bunu zaten güzel kılan Emaze'i kendisinde kullanmanız. Yani bunu hocam ben video olarak, yani bunu video olarak indirsek ne olacak? Yani veya JPEG olarak indirsek ne olacak? Ama bunu Emaze üzerinden link olarak paylaştığımızda çok güzel bir görüntü veriyor ve hiçbir şekilde reklam falan da katmıyor zaten. Ve gayet de Hoş bir görüntü veriyor. Yani biz dijital ortamda sunum hazırladınız, içerikleriniz var. Bunları Emaze'e yükleyip Emaze hesabınızdan sunumlarınızı gösterebilirsiniz. Yani sunum oluşturmak ücretsiz. Hatta şurada kendiniz Emaze hesabınızda kategori şeklinde bile bunları ayarlayabilirsiniz. Ayrıca yine ayarlar bölümünde sunum ekranındayken oluşturduğunuz temaya benzer farklı bir temayı da kullanabilirsiniz. Mesela ben bu temayı kullanmak istiyorum. Otomatik olarak içeriklerimi diğer temaya geçtiriyor ve şuradan görünüm menüsüne tıkladığımda acaba nasıl görünüyor diye merak ettiğim zaman temayı değiştirmiş bir şekilde evet biraz daha farklı bir görüntü veriyor bana. Şöyle duvarları falan değiştirmiş. Yine temasını da değiştirebiliyorsunuz. Yani bu aralara bunlar hepsi bir tema, hepsi bir tasarım ve içerikleri tamamen size ait. Bunları değiştirebilirsiniz. Hatta metin ekleyebilir. Yani şuradan metin özelliklerinize baktığınızda metini işte ne bileyim ekranda hafif böyle ne bileyim şeffaf yapabilir, büyütebilir, küçültebilir, farklı şekillerde animasyon tarzında bir şeyler ekleyebilir. Yani birçok özellik var. Medya, görüntü, şekil, hatta şurada şekiller var mesela, bazı ikonlar, figürler var. Yine bunları kullanarak eğer işinize yarayacaksa bu tarz figürleri de ekrana koyup kullanabilirsiniz. Yani beğendiğiniz şekile getirebilir. Beğendiğiniz, hani bu PNG tarzında bunları kullanabilirsiniz. Veya bir takım araçlar var. Mesela sosyal gibi işte grafik araçları var. Sosyal dediği şey sizin hani kullandığınız sosyal medya hesapları. Bu Emaze'e mesela bir Instagram veya Facebook hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Facebook hesabınızı bağladığınızda veya Instagram hesabınızı bağladığınızda gönderilerinizi buradan direkt çekebiliyorsunuz mesela. Connect to Instagram veya Facebook neyse artık hesabınızı bağladıktan sonra içeriklerinizi buradan çekebilirsiniz. Resimlerinizi, görsellerinizi hesabınızı otomatik kullanabilirsiniz. Kayıt edince zaten kaydediyor. İndir seçeneğine bir bakalım. Bakın şurada indirme seçenekleri, 4 farklı indirme seçeneği var ama bunları bana izin vermiyor zaten. Mesela videoya bastığımda karşımda böyle bir yükselç seçeneği çıkıyor. Ama dediğim gibi yani ücretsiz bile olsa mesela video indirmek buradan ücretsiz dahi olsa yani bu sunumun ücretsiz olması bir önemi yok. Sunum dediğin şey zaten ben tıklayınca gitmesi gider. Yani ben basınca ilerler. Bu şekilde bir sistemdir sunum. Yani video olmasının sunum için bir anlamı yok. Ben sürekli onu durduracaksam. Ya burada ne oluyor? Mouse'a bastığımda ilerliyor, gidiyor. Çok güzel bir görüntü veriyor. Yani nasıl PowerPoint'te hani PowerPoint ücretsiz diyoruz değil mi? Ama PowerPoint'te bir slide yaptığımızda yaptığımız o slide'ı PowerPoint dışında başka bir araçla açabiliyor muyuz? Yani açabiliyoruz ama yine sunum aracı olması gerekiyor. Yani Office 365 gibi, işte Microsoft Office gibi, PowerPoint gibi araçlardan yine açıyoruz. Bu da yine o şekilde. Yani bunu bu sefer offline değil de online kullanıyoruz.
Sonra
Ve istediğim kadar sunum oluşturabilirim ve bunları Emaze hesabıyla sunabilirim. Bu yüzden mutlaka ücretli kısımlarına takılmayın. Yani onu demek istiyorum. Çok önemli değil onlar.
Daha sonra şöyle emaze hesabıma bir gideyim. Bu sunum kısmını anlattıktan sonra farklı neler yapabiliyoruz? Onlara bir değinmek istiyorum. Hatta şu ana ekrandan başlayayım tekrar. Create dediğimde bir web sayfası oluşturabiliyorum. Bakın yine bu çok önemli ve çok güzel bir özellik. Bunu Renderforest'ta yapabiliyorduk. Weebly'de yapabiliyorduk. WordPress'te yine yapabiliyorduk. Birçok web aracı oluşturma içeriklerimiz vardı. Onlardan yine yapabiliyorduk. Burada da yapabiliyoruz ve gerçekten çok da güzel web şeyleri var, template'leri var. Mesela hangi alanla alakalı bir web sayfası yapacaksınız? Size onu seçtiriyor. Ben geliyorum, bakıyorum. Şöyle blog tarzında bir araç yapacağım. İngilizce çeviriyorum ve blog sekmesine basıyorum. Burada evet, mesela bir web sayfası örneği açtığımızda karşımıza yine o web sayfasına ait sayfalar çıkıyor sol tarafta. Ve bu da yine benim kullanmış olduğum web sayfasının ana ekranı bu sistem. Bunları tamamen kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Mesela şu home, işte about, service, bunları kendi içeriklerinize göre belirleyebiliyorsunuz. Kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Hatta bu menüleri dahi buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela ana sayfa, şu home yazan yere ana sayfa, işte hakkımda şu about yazan yere hakkımda, işte servis ve işte misyon gibi bu içerikleri değiştirdim mesela. Kaydediyorum. Yukarıda bu içeriklerimi şu şekilde açılır bir ekranda yapmak istedim. Daha sonra şuraya Burak Turgut web sayfası diye devam ediyorum. İçeriğim eklediğim, yani bir sonraki sayfamda nasıl bir şey olacak? Şöyle burada içerikler yazdım. Yine şuraya farklı içerikler, bir takım şeyler, şuraya görseller ekleyebiliyorsunuz vesaire. Yani bu menüleri kullanarak web sayfanızı hazırladınız. Tabii bunlara add diyerek farklı bir şekilde sayfa ekleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Mesela bir yazı ekledim ben buraya. Bu yazı, şu yazıma bir link atamak istiyorum. Şuna bastığınızda bir Google'a, mesela Google'a gitsin. Şöyle Google'un linkini alalım. Mesela şuna bastığımızda Google'a gitmesini istiyorum. Şu web sayfasına bastığımda hakikaten şuna Google'a git diye yazalım mesela şuna. Google'a gitsin. İşte eklediğimiz metine bir link atayabiliyoruz. Ve bu link attıktan sonra işte yine şöyle bir takım görsel şeyler var. Geçişlerini falan değiştirip kırpabiliyorsunuz vesaire. Yine web tarzında bu. Publish dediğinizde veya share dediğinizde şöyle mesela diyor ki bu nasıl bir e-mail olsun? Yani e-mail ile alakalı nasıl bir uzantı olsun? Diyorum ki işte Burak Turgut olsun.
Kendi web sayfanızı oluşturuyorsunuz şu an. emazeme.burak/burakturgut şeklinde bana bir mail şey açıyor. Web sayfası. Şu an bu benim web sayfam. Mesela şöyle yine chat bölümüne paylaşayım ben yine bunu. Şöyle bir chat bölümüne bir paylaşayım. Şöyle paylaştığımda bu uzantıya, yani web sayfasından şu uzantıya gittiğimde basıyorum mesela ekranıma, şöyle ana sayfama, benim direkt web sayfasına gidiyor. Bunu kullanan kişi hiçbir şekilde ücret falan da şey yapmıyor, ödemiyor yani. Gerçi şu an ben kaydetmedim. Save diyorum. Tamam. Share. Kendi web sayfamdan açmadı, kaydetmedim. Mesela şu şekilde bir web sayfası açıyor bana ve bu tamamen link üzerinden çalışıyor. Hani bazı projelerimizde, ufak çaplı etkinliklerimizde böyle kişisel bloglar, web sayfalar oluşturduğumuzda hazır site olarak kullanabiliriz. Şöyle bastığımda ana sayfa, hakkımda, servis, misyon. Mesela hakkımda'ya tıkladığımda yine farklı bir web sayfasına gidiyor ve gerçekten çok güzel de bir efektleri ve içerikleri var. Mesela ana sayfasında şu Google'a git link eklemiştim. Bunu sanırım kaydetmemiş. Bunu kaydedemedim sanırım. Şuna bastığımda evet sanırım bunu eklememiş. Şöyle mesela bir link ekleyelim. Evet, Google'a git diye bir link ekledim mesela şu an. Sayfamı bir yeniliyorum. Yani içeriklerinize, metinlerinize, görsellerinize bu link ekleyebilir. Farklı şekillerde özellikler verebilirsiniz. Mesela şu Google'a git butonuna yazısına tıkladığımda beni Google'a yönlendiriyor. Ufak bir web sayfası örneğiydi. Yine içerik olarak bunu yapabiliyorsunuz. Bunlar dışında bir blog hazırlayabiliyorsunuz mesela veya bir e-kart veya bir fotoğraf albümü yine hazırlayabiliyorsunuz. Var olan bazı fotoğraflarınız vardır mesela. Editleyebiliyorsunuz. Buradan size seçtiği herhangi bir özelliği. Tabii ben daha önceden oluşturduğum için şu an farklı bir şey yapamıyorum. Onu silmem gerekiyor. Yapmış olduğunuz içerikler. Ama biraz önce dedim ya, hani tek kullanımlık bir şey yapacaksanız bir sunum hazırlıyorsunuz. Tek kullanımlık. Yine buradan yapıp paylaşabilirsiniz onu ya veya burada arşivleyebilirsiniz onları. İçerikleri bunlar. Emaze'in kendisine ait bir şey var. Yani Emaze indirdikten sonra bilgisayarınıza indiriyorsunuz ve Emaze programı olarak şöyle bir editleyelim mesela, bir şeye geleyim ben. Oradan daha iyi anlatayım. Mesela ben şu an bu içeriğimi hazırladım ve bitirmeye yakın şuradan download diyorum. Download dediğimde şu sol tarafta Download Viewer, Emaze görüntüleme aracı var mesela. Bunu indir diyor. Yani Emaze bunu indirdiğimde bu araç olarak bu programı açabiliyorum sadece. Kendi aracı veya HTML olarak yine indiriyorum veya video, PDF olarak ama ben bunları hiç indirmedim açıkçası. Kullanmadım. Hazırladığım sunumları direkt link olarak paylaşıyorum genelde.
Yani okullarda veya özel günlerde hazırlanan bazı sunumlar oluyor ve buradaki efektler, içerikler gerçekten çok da güzel seviyede kullanabilir, oluşturabilirsiniz. Web sayfası oluşturabilir, e-kart, broşür oluşturabilir. Yani şu da olabilir, tasarım aracı olarak da kullanabilirsiniz mesela. Yani şurada mesela şu efekti her yerde bulamazsınız. Hani ben mesela şuraya Türkçeyi, matematiği neyse artık buradaki içerikleri yazdığımda şuradaki değerleri değiştirebildiğim veya farklı şekillerde dizayn yapabildiğim bir web aracı olmayabilir. Bunu bu şekilde yaptım. Print screen ile ekran görüntüsü alıp sadece bu görüntüyü de bilgisayarınıza kullanabilirsiniz. Mesela bir Word belgeniz olur. Mesela oraya yine bu içeriğinizi gönderip kullanabilirsiniz. Mesela şöyle ben bir ekran görüntüsü alayım. Şunun ekran görüntüsünü aldım. Paylaşır mı acaba böyle? Paylaşmaz herhalde. Paylaşmıyor. Nasıl paylaşabilirim bunu? Şöyle mesela Paint'te paylaşabilirim. Mesela bu görüntü çok hoşuma gitti. Paint'te şöyle alıp şu görüntüyü şöyle kesip eğer çok kullanmak istiyor ve hoşunuza gitmişse şöyle kullanıp kaydedebilip kullanabilirsiniz. Yine avantajları var. Genel olarak kullanımı böyle. Bize sunduğu avantajı dediğimiz gibi online olarak bir sunum hazırlama imkanı vermesi ve hazırladığımız sunumları şöyle bir tekrar etmek gerekirse Emaze'e giriş yaptıktan sonra Home bölümünde Explorer bölümünde şurada var olan bütün Emaze şeyleri bir şeye katın. Tecrübenize mutlaka katın. Bunları bir dolaşın. Daha sonra kendi Emaze içeriğinizi, sunumunuzu oluşturmaya çalışın. Oluşturduktan sonra size verdiği 5 farklı seçenek var. Resim albümleri, blog, web site veya sunum oluşturup bunları düzenleyebiliyorsunuz. İçerikler, temalar gerçekten çok güzel. Yani etkileşimli ve hani böyle çoklu ortam şeklinde hazırlayabildiğiniz birçok içerikleri var. Hazırladıktan sonra bunların temasını değiştirebilir. Farklı şekilde bir özellik ekleyebilirsiniz bunlara. Yani şurada mesela resim özelliği, grafikleri mavi yap, ne bileyim yazıları yeşil yap, işte ne bileyim HTML olarak dediğinizde tabii ücret talep ediyor. Bazı özelliklerini de yine değiştirebiliyorsunuz. Ama genel olarak Emaze sunum tabanlı kullanılıyor. Yani bu tarz sunumlar oluşturuyorsunuz Emaze kullanırken. Ve şöyle bir bakıyorum, burada anlatmadığımız bir şey var mı? Emaze ile alakalı yok sanırım. Yani bunlar online içerik oluşturma aracıdır hocam. Yani bu içerikleri kullanırken online sunumlar, online etkileşimli videolar falan hazırlıyoruz. Ve karşı tarafa da online olarak göndermek için link gönderiyoruz. Yani bir sunum hazırladık. İçeriği çok fazla video var. Yani öyle düşünün ki mesela içeriğinize koymuş olduğunuz videolar internetten bulmuş olduğunuz videolar. Yani bu videoları internetten buluyorsunuz ve bunlara link atıyorsunuz ve bunları PowerPoint'te hazırlarsanız atıyorum ve bu videoları indirmeniz gerekecek. Ve bir videonun boyutu yaklaşık 10-15 MB minimum olarak düşünürseniz Videolarınız 3-5 tane olunca size toplam boyut dosyanın 100 MB'ı geçecektir. Ve bunu her öğrencinize gönderdiğinizi düşünün. Ve her öğrenciniz bunu indiremeyebilir. Bir sıkıntı olabilir. Ama ben içeriklerimi hazırlıyorum. Burada otomatik olarak internetten buluyorum. Öğrencim sadece tek bir link üzerinden dijital ortamda bu sunuma ulaşabiliyor. En kolay, en kullanışlı amaçı odur zaten. Bu amaçla bu içerikler hazırlanıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama umarım faydalı olmuştur. Hemen hemen hepsine değinmeye çalıştık yine.